Herkese merhabalar. Dünyanın en fazla, en aktif ve tek New State içerik üreten kanalına hoş geldiniz. Videonun içerisinde aksiyondan dolayı bunları söyleyemediğim için sizler de unuttuğunuzu varsayaraktan size küçük bir hatırlatma yapmam gerekiyor. Şu anda hala kanala abone değilseniz hemen alttan ücretsiz şekilde kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Çünkü abonelerim de videoları beğenmeyi unutuyorlar. Evet, siz de haklısınız. Bazen unutabiliyor insanlık hali. Bu yüzden de videoların başlarında böyle hatırlatma ekleyeceğim size. Şimdi kanalıma abone oldunuz, videomu beğendiniz ve nacizane yorumunuzu bıraktığınıza göre yorum atarken de süreleri yazın, beraber gelip izleyelim. Bunları yaptığınıza göre videomuza geçebiliriz. Bakalım bu videoda başımıza neler gelmiş. Seviliyorsunuz. İyi seyirler. Önde bir yerde o. Ya nasıl ölmüyorsun lan? Geldi Umut geldi. Birinin canı hiç yok. Bunu alırsın, onun canı yok. Çok iyisin. Öbürünün canı. Aldınız mı lan?
Ben arkaya aldım.
Yetişemiyorum ki oğlum size. <laughs> Tutun beni, kaldırın.
Bir şeyler oldu, atlamış gibi oldu da.
Ne yapıyorsun lan?
Burak abi.
Geldim. Aldım.
Benim tam üstümde adam var, haberin olsun.
Gördüm. Aldım. Uy, güzel spreydi bu arada.
İki badisi var.
Lan! Oğlum adam buradaymış. Aa.
Evet abi.
Ben sen sanıyorum. Arkamda ses alıyorum. Ben sen sandım bu arada. Bombanız var mı?
Al abi.
Yok abi.
Kerem iyi seyret.
Ben valla Zalata gibi açıktayım. Sıkar belki.
Ben bomba geldiğini hissetmesin diye biraz şey yapacaktım da hissetti. Hem de derinlerde hissetti. Araba uçarken oyuncu vurdu bana. Oo Burak abi. Ama onlar da full S gitti yani.
Gel bakayım.
Motor motor.
O kadar da değil.
Oğlum ne oldu lan sen?
Altımda üç yüz kişi var herhalde ya. Adam adam arabada.
Eğim, ara, eğim, araca bindi, araca bindi dön. Ananı. Planör ne yapıyor lan?
Bu ne yapıyor lan?
Abi planöre bak.
Bu ne yaptı la?
<laughs> Sen git, sen git.
Dikkat et sana.
Ya eğimi
Göklerde kartal gibiydin. Kanatlarından vuruldum. Ekmin aynı. Ananı avradını görmez dedim ya. Görmez dedim ya. Yan evden bakıyorum. Bir dakika yan evden bakacağım.
pompalısı mı var ya?
Aldım. Hello. Tut abi sen.
Ben smoke atayım mı size?
Yo yo gerek yok. Eşeğin aklını karpuz kabuğu düşürme dur.
Başka var mı diye bakıyorum.
Tek abi tek. Tam nerede?
Tam kutunun arkasında.
Altta koşan bot.
Mükemmeldi bu arada Yasin abi.
Adam adam gerçek adam gerçek adam. Lan ya abi. Ya onu da başkası arkalıyor ya.
Onu da başkası vurdu.
Allah'ım kafayı sıyıracağım ya. Hiç kıçından haberi yok. Sadece arkalama peşinde lan. Aa, seni de arkalıyorlar lan.
Burak abi gitmemiz lazım aşağıdaki eve.
Arabayla geliyor.
Öyle artık lan. Abi ben araçla çıkıyorum.
Dolan. Motorun orta hafta en son.
Smoke vardı.
Bomba atıyorum lan.
Sıkıntı yok abi, ben bana çıksın diye yapıyorum zaten.
Düşük var.
Çok iyisin.
Ay senin pompanla sıçayım ya. Daha yerde adam bitiremiyorsun. İşte bu pompalı oyuncu etti sizi şimdi.
Burası. Ne bitmez bombam varmış la, yeter la.
Adam indi oraya bir daha. Geldi. Ki bırak. Koşuyor hala. Bırak canını bas. Düşme bırak. Buradaki de oraya sıkıyor. Bırak bu, bu tarafı gösterme.
Araba patlayacak.
Araç patlıyor. İki kişi.
Evin içine gidiyor, canı yok onun önünde. Sol var.
Lan burada bir yerde.
Üstte bomba var, çıkma.
Bekle. Yakın adam var.
Bomba attı.
Can Bey.
Oyna. Tamam bunları alalım ya. At drive'ını.
Aynen siz
Bomba atacağım. Bomba attım, bomba attım, gitme öyle.
Bomba attım gitme.
Tamam.
Valla bir H S denk getirdim ama.
Lan buradan adam nereye gitti? Alo, daha buradayım, nereye atıyorsunuz? E buradaki adam nereye gitti?
Abi biz bir şey yapmıyoruz ki.
Adam içinde yatıyor sesin ya. Araba.
Araç geliyor arkamızdan. Oğlum nasıl öldü lan bu?
Helalsin lan. Canı yoktu zaten de. Lan.
Adam var içinde.
La hala adam varmış.
Lan içinde adam varmış bunun.
Psikopat.
Sol var.
E
Sol.
Bize döndü.
Lan.
Oğlum siz üçünüz ne yapıyorsunuz burada? Bunlar okuldaki.
Seri lütfen. Seri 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 seri.
Oraya adam çıktı.
Abi araç kaybolmuş.
Canı yok.
Benim şeye bayıldı.
Drop'a gideni mi vurdun?
Evet.
Tamam.
Lazımsa kalkanlar alın. Info var mı?
Bilmiyorum, bir yerden sıkıyor. Nereden sıktığını bilmiyorum.
Vallahi bilmiyorum, evin drop'un orada bir yerde galiba abi bu. Bir tane bomba atayım.
Kaskını aldım.
Sağdan geliyor.
Hangar içi var, hangar içi var.
İki S S var, hangara alırsınız.
Bomba, bomba geldi.
Hangarı görüyorum, hangarı göremiyorum pardon. Açım yok.
Nerede? Dışarıda.
Bir arkana çık, bir arkana çık. Görürsün bunu. Abi bunlar zalata. Bilmiyorum.
Bekle dedi gitti, ben beklemedim. O da gelmedi yer. Bizim araba gidiyor, ulusa sesleniş yapıyor. Ölüm gibi bir şey oldu ama ama kimse ölmedi yer. O evde adam var hala. Oynadım.
Yanımda çift çift adam var yolun karşısında.
Ay. Aldım bunu. O nasıl uçtu lan öyle? Ananı avradına yok ettim onu.
Önümüzde.
Ön?
De.
Aa.
Lan ha.
Dön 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 dön.
Lootlara bakalım. Ananı
Lan. Dön abi dön.
tekerleği aldı ya.
Dön, H S'si var dön.
Araba düz gitmiyor.
Mermi bitti dön. Dragunov. Oh, oh, oh. Al gidelim.
Racon bitmiştir. Hepiniz yatağınızda rahatlıkla ölebilirsiniz.